Çikolatanın ardındaki karanlık sır. Çikolatayı seviyorsunuz ama kakao yetiştiren insanların neredeyse hiç kar etmediğini biliyor muydunuz? Her şey Avrupalıların kakao ağacını Batı Afrika'ya getirmesiyle başladı. 1900'lerin başlarında Sao Tome, Gana ve Fildişi Sahili gibi yerler, genellikle zorla çalıştırma yöntemiyle büyük üreticiler haline geldi. Dünya Savaşı'na kadar hızlı bir şekilde ilerledi ve çikolata Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin tayınlarında temel bir madde haline geldi. Savaştan sonra kakao üretimi patladı ama fiyatlar düştü. Ülkeler piyasayı kontrol etmeye çalıştı, ancak Malezya ve Endonezya gibi yeni oyuncularla fiyatlar düşük kaldı. Şimdi dört şirket, Mondelez, Mars, Nestle ve Ferrero sektöre hakimken, küçük çiftçiler mücadele ediyor. Afrika, dünyadaki kakaonun %70'ini üretiyor, ancak çocuk işçiliği hala önemli bir sorun. Peki 115 milyar dolarlık çikolata endüstrisinden çiftçiler sadece 5-7'sini alıyor. Bir dahaki sefere bir çikolata yediğinizde, bedeli gerçekten kimin ödediğini hatırlayın.